Çok aziz ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslümin. Yine dersimize başlarken bir dua ile başlayalım. Buyurun. Amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Hepimize neslen ve zürriyeten, kamilen, yakinen, şuhuden, uyunen, sıddıkan, ihsanen iman nasip eyle ya Rabbi. Şer-i şerif ehli sünnet vel cemaat ölçüsü üzerine yapmış olduğumuz bu imanımızla beraber güzel dinimizin şer-i şerifin her türlü ibadetiyle ibadetler yapmayı, her türlü amali salihasını yerine getirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bütün şekten, şirkten, şikaktan, nifaktan, küfürden, isyandan, tuğyandan, riyadan, sumadan, ucuptan, kibirden, fuhşiyattan, münkerattan, sui ahlaktan ve her türlü sui amalden hepimizi ya Rabbi lütfunla, kereminle koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel Alemin, İslam'ı ve ehlini aziz eyle ya Rabbi. Küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle ya Rabbi. <coughs> Gazze'yi, Filistin'i, Arakan'ı, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı ve dünyanın her yerindeki İslam adına gayret gösteren kardeşlerimizi galip ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bizleri de o cihada imkanlarımızla, paramızla, malımızla, aklımızla, ilmimizle, dualarımızla, sevgimizle, muhabbetimizle, desteğimizle bizleri de o cihada katılmış ve zafere kavuşmuş, muzaffer olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbena ya Rabbel Alemin, bizi sosyal medyada takip eden, camimizde bulunan cemaatimiz içerisinde dua isteyen, dua eden kardeşlerimizi de dualarımıza katıyoruz. Ya Rabbena ya Rabbel Alemin, dünyevi ve uhrevi bütün müşkillerimizi hallu asan eyle. Hepimizi lütfunla, kereminle, fadlınla, cudunla, kereminle, ihsanınla taltif eyle ya Rabbi. Dualarımızı